Doğru yanıt olduğunu düşündüğünüz cevabı telefonunuzda tıklayacaksınız. Her cevap için bir renk, bir şekil göreceksiniz. Ödüllü bilgi yarışmamızın soruları gayet kolay. Tahmine dayalı, kolaylıkla cevap verebilecek.
Farklı ışık renkleriyle, dalgalarıyla tespit için kullanılır. Evet, robotumuz arkadaşlar, robotumuz hareket halinde.
Efsane değil, mükemmel. Aha bak.
Betül Gür. İstediğim meslekteki stadları gördüm. Polislik, işte olay yeri inceleme falan. Daha çok o mesleğe yönelmemi sağladı. Ondan dolayı böyle düşünüyorum. Polislikle ilgili tavsiyeler daha almadım. Gidiyorum şu an oraya. Askerlikle aldım.
Laboratuvar ortamında çalıştığımız zaman mesela bir olay yerinden fiziki bir bulgu aldık. Üzerinde parmak izi incelemesi yapacağız. O bulgu, olay yerinden aldığımız bulgu laboratuvar ortamında kendine uygun kimyasal materyallerle fiziki şekilde şey yapılıp, karıştırılıp onlar üzerine uygulama yapılarak
Yani görünmeyen parmak izi görünür hale geliyor kimyasalla. Onunla geldikten sonra onun fotoğraflaması yapılıyor. Adli görüntülemeye götürülüp karta basılıyor. Karttan bizim şu tarama cihazına yükleniyor. Yüklendikten sonra sistem şimdi parmak izin varsa, diyelim daha önce parmak izi verdiysen bu parmak izi sistem tarıyor 81 ilde bütün olay yeri izleri ya da nüfusta verdiysen, pasaport aldıysan vesaire bunlarla ilgili Sistem getiriyor, diyor ki şu parmak izi şu arkadaş.
Belemir Bilen. Evet, evet.
Evet, Belemir. Burada neler gördün, neler vardı, standları gezdin?
Standları gezdim, evet. Güzel bir proje olmuş bence. İnsanlara yeni yeni bakış açısı, bilgiler kazandırılıyor. Ufukları açılıyor. Bazı gelecekleri hakkında kaygıları olan insanların geleceğe yönelik kaygıları gideriliyor bence. Benim dikkatimi çeken bu oldu. Yurt dışında işte üniversiteden doktora yapınca yurt dışında burslu olarak yurt dışına çıkıp orada okuyabiliyormuşsun. Devlet karşılıyormuş. Bu benim ilgimi çekti. Ben de broşürünü aldım. İleride umarım lazım olur. Öyle yani.
Malatya Emniyet Müdürlüğü Olay Yeri İnceleme Şube Müdürlüğü olarak tüm mevcut güncel akademik, bilimsel çalışmalarla birlikte teknik çalışmalar faaliyetini, en son teknik çalışmaları bünyesinde faaliyetlerimizi sürdürmekteyiz. Bizim kullanmış olduğumuz olay yeri materyalleri şunlar arkadaşlar. Çeşitli alanlarda parmak izi, görünmeyen parmak izlerini görünür hale getirmeye çalışan tozlarımız. Ek şahıslardan parmak izini almaya yarayan çalışan kitimiz. Şahsın parmak izini göre
Python, JavaScript, MATLAB. C++. Cevaplarınız da geliyor.